Evet, e, bu fıkhın batıni kısmıyla ilgili. Çünkü fıkıh Ebu Hanife Hazretlerinin e, deyimiyle e, nefsin lehinde ve aleyhinde olan şeyleri bilmesidir. Binaenaleyh e, kişinin yararına olan şeyi bilmesi fıkıh olarak değerlendirilmiş. Zararına olan şeyleri bilip onlardan kaçınması da fıkıh olarak değerlendirilmiş. Şimdi çöle girecekseniz işte uzun bir çöl aşıp geçmeniz gerekiyor. Kılavuza ihtiyacınız var mı? Var. Peki kılavuzsuz geçebilir misiniz? Geçebilirsiniz. Mümkün. Bir yol tutturursunuz, denk gelir, geçersiniz. Fakat milyonda bir ihtimal bu çöl kılavuzsuz da geçilir diye siz çöle kılavuzsuz girebilir misiniz? Veya denizde gidiyorsunuz. Pusulasız yönünüzü tayin edebilir misiniz? Edemezsiniz. Bundan dolayı ki Cenab-ı Allah önce peygamber göndermiş. İnsanlara Allah'ı anlatsın diye peygamber göndermiş. Peygamberine kitap göndermiş. Yani önce kitabı gönderip sonra peygamber göndermemiş. Önce bir kılavuz göndermiş. Sonra o kılavuza e, talimatların bulunduğu bir kitap indirmiş. Binaenaleyh kılavuzu aradan çıkarttın mı, yani peygamberi aradan çıkarttın mı, kitabı da aradan otomatik olarak çıkartıyorsun. Çünkü o, o Kur'an, o kitap peygambere gelmiş. Şimdi ilk dönem e, büyükleri, zahitleri, sofileri mürşitsiz miydi? Haşa. Öyle bir şey olmaz. Olması mümkün değil. Onun için zaten sahabe-i kiram efendilerimizin belki bazılarının ilmi işte ne bileyim sonraki alimler kadar değildi. Şimdi Ebu Hureyre Hazretleri en fazla hadis rivayet eden sahabi efendimiz. Ama Buhari belki ondan daha fazla hadis biliyordu. Şimdi Buhari çok hadis biliyor diye veya Müslim meşhur hadis kitabı derleyicileri bu isimler, devasa isimler. Ebu Hureyre Hazretlerinden daha fazla hadise alimdi diye Ebu Hureyre Hazretlerinden daha üstün olabilirler mi? Olamazlar. Niye? Çünkü onlar mürşidi hakikiden, mürşidi mükemmilden İnsanlığın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den irşat görmüşlerdi. Onun için irşat çok önemli. Yani bir manevi terbiyede kılavuzu olmazsa bir insanın, şeytan onu kandırabilir. Bu yüzden eskiler demişler ki şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Yani şeyhten maksat kılavuzu olmayanın. Bu noktada e, ne kadar derin bir alim olursa olsun, ne kadar engin bir ufka sahip olursa olsun, derya insan, ilmi yalamış yutmuş, ne olursa olsun bir mürşitten müstahni olamaz insan. Kesinlikle bir mürşide, bir kılavuza, bir rehbere muhtaçtır. Nitekim bazı alimlerimiz Fatiha suresindeki İhdina sıratal müstakim, sırat-ı müstakime bizi erdir ya Rabbi. Kim o sırat-ı müstakim? Yani biz sırat-ı müstakimi nasıl bulacağız? Doğru yolu, çöle girdin. Ya Rabbi çölde yolumu şaşırtma. Çölde düz yoldan gideyim, kestirme yoldan gideyim diye dua ediyorsun. Sıratallezîne en'amte aleyhim, nimet verdiklerinin yoluna. Adeta Ya Rabbi senin nimet verdiğin peygamberlerin, salihlerin, evliyaların kılavuzluğunda onların ardınca beni de doğru yola ulaştır. Bu yönüyle e, maalesef bugünkü dünyamızın en büyük problemi model insanlarımızın, rol modellerimizin e, tanıtılmamasıdır. Cenab-ı Allah hiçbir zaman yeryüzünü rol modelsiz bırakmaz. Yani numuneyi imtisal olacak, ardınca gidilecek, izinin sürüleceği e, kanaat önderlerinden, liderlerinden mahrum bırakmaz. Onun için gençlerimize bu büyüklerimizin tanıtılması lazım gelir. Eğer biz maneviyat önderlerimizi tanıtmazsak, o zaman birileri çıkar, ciğeri üç kuruş etmeyecek adamları gençliğin önüne model olarak sunar. Bakarsın insanlar işte pantollarını yırtmaya başlamışlar, gömleklerini yırtmaya başlamışlar, abuk subuk hareketlerin içerisine girmişler.
muhakkak surette bir mürşide ihtiyaç bulunur. Mürşidi hakikimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, alimler peygamberliğin varisleridir diyor. Yani peygamberin e, misyonunu taşıyanlar alimlerdir. Bu alimlerin de çifte kanatlı olmaları gerekir. Yani hem zahiri hem batini alim olmaları gerekir. Adam namazın şartlarını biliyor ama namazda huşuyu bilmiyor. Namazda huşu olmazsa, yani kişi Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek namaz kılmazsa, istediği kadar abdesti mükemmel olmuş olsun. Kıbleye tam e, alnının çatını çatmış olsun. Efendim, eğer gönül Allah'la beraber değilse, onun ibadetinin bir kıymeti olmaz. Bunu bir eğitim süreci içerisinde bize öğretecek olan mürşitlerimizdir. Bu arada bir hatıramı müsaadeniz olursa anlatmak isterim. Bir dönem e, Afrika'nın incisi olan Senegal'e gidip geliyorduk. Orada e, şimdi herhalde seksen küsur yaşlarına gelmiştir Ahmet Sal Hoca Efendi. Fransa'da Sorbon'da doktora yapmış eğitimci bir zat, ihlaslı, çok güzel bir insan. Bir gün dedi ki, Ahmet Hoca dedi, siz dedi Türkiye'den dedi Senegal'e, işte Afrika'nın birçok yerlerine hizmet etmeye koşturuyorsunuz dedi. Yani bizim bir şey yaptığımız yok ama gönderiyorlar bizi, Arapça filan biliyorsunuz diye. Bu zat da diyor ki siz diyor buralara kadar geliyorsunuz. Buradaki insanların eğitimlerine, ihtiyaçlarına, problemlerine çözüm aramaya çalışıyorsunuz. Sizinle bizim aramızdaki farkın ne olduğunu ben düşündüm ve buldum diyor. Nedir dedim Ahmet Hocam. Dedi ki sizinle bizim aramızdaki fark dedi, siz bir emriyle, bir işaretiyle kıtalar arası yolculuk yapabilecek, bu uğurda fedakarlıkta bulunabilecek bir kanaat önderine sahipsiniz. Yani bir kaynaktan besleniyorsunuz siz. Biz dedi bu kanaat önderlerimizi kaybettik. Onun için e, bizim ahiret saadetimiz için rehberlere ihtiyacımız var. Bize Allah'ı hatırlatan kimselere ihtiyacımız var. Ve hiçbir zamanda bunlar kaybolmamış. Yani çok istisnai durumlarda Cenab-ı Allah direkt kulunu gönlüne ateş düşürmüş. Yani bir takım onlara meczuban deniliyor. Cezbeye gelmişler. Fakat bunlar da bir yerden manen beslenirler.
Yani bazı kimseler e, bu meczuban grubundan direkt Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den beslenebilirler. Fakat bunlar kılavuzluk yapamazlar. Kendileri müstakim insanlardır. Elleri öpülesi insanlardır. Fakat onların ardınca gidilmez. Ardına düşülüp yol kat edilebilecek olan kılavuzlar bir e, silsile muvacehesinde bu eğitimi nesilden nesile alıp götürenlerdir. Cenab-ı Allah e, bu büyüklerin yolundan bizi mahrum etmesin.